Merhaba arkadaşlar, Bilgisayarın Bilinmeyenleri kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün Piranha'nın bir webcam kamerası var. Bunun kutu açılışını yapacağız. İncelemesini de ayrıca bilgisayar başında yapacağız, deneyeceğiz. 1080p Full HD kamera diye yazmış. Görüntüsü gerçekten 1080p Full HD mi ona bakacağız. 9635 ürün kodu Piranha'nın. Bunu A101'den 70 TL'ye aldım ben. 80 de olabilir. 80 galiba, tam hatırlamıyorum. Burada zaten ekrana şu an yazmış olurum ürünün fiyatını. Şöyle işte monitöre vesaire takacağınız kısımlara göre uzama kısalma bu alt kısımlarını göstermiş. Böyle işte Skype, Zoom gibi <clears throat> konuşma uygulamalarında kullanabilirsiniz diye. Aynı zamanda Mac ve Windows destekli diye belirtmiş. Şöyle arka kısmında yine görüntülü görüşme, arama, USB'den tak çalıştır, başka bir güce ihtiyaç duymuyor. 2 megapiksellik bir görüntü kalitesi ve mikrofonu da mevcut diye belirtmiş. Yan taraflara doğru 180 derecelik açıyla dönebildiğini bize belirtmiş. Böyle alttan kenarlardan biraz kutu bastırılmış ama ürüne bir şey olmamışsa zaten sıkıntı yok. Şöyle naylonlu böyle de iyi olmuş. Ürün açılıp denenmediğini anlayabiliyoruz. Çünkü güvenlik bandı olan ürünlerde diğer videolardan biliyorsunuzdur. Açılıp deneniyor, bakılıyor bazen. O da hoş olmuyor. Bazı zamanlar ürüne zarar verebiliyorlar çünkü. Şöyle açacağım. Yani 80 TL'ye vesaire bence iyi bir ürün. Tabii ki kalitesine bakmadık. İncelemede o daha net belli olur. Şöyle bir kullanma kılavuzu var. Burada hiçbir şey yazmamış. Zaten gerisi garanti belgesi. Şöyle küçük bir yazı var. Şu. Burada da diyor ki cihazınız tak çalıştır özelliğine sahiptir. Bilgisayarınıza takıp çalıştırabilirsiniz. Teşekkür ediyoruz bu kullanma kılavuzu için. Yani burada diyor ki herhangi bir sürücü vesaire indirmenize gerek yok. Hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Kurulum vesaire gerektirmiyor. Şu kısmına yapışkan yapıştırmışlar. Bu neden bilmiyorum. Bu burada mı yapıştırılıydı bilmiyorum. Şöyle buraya yapıştırmışlar. Mikrofonu nerede onu da tam göremedim ama acaba dedim mikrofona mı onu şey yapmışlar. Şu kısmı böyle açılıyor.
Şöyle şuradan başka açılma vesaire yok. Buraları süngerli. Bilgisayarınıza zarar vermemesi için veya monitörünüze böyle kapanıyor. Bu kadar. Buradan bir tane daha açısı olurmuş aslında ama burası birleşik, açılmıyor. Her neyse böyle monitörünüze sıkıştırıyorsunuz burayı. Bu iki kısım da zaten süngerli olduğu için zarar vermiyor. Şuraya da bir küçük sünger yapmışlar. 9635 kodu ürünün, Full HD diye buraya yazmışlar. Şöyle bir kısmı var. Bu netleme için kullanıldığını tahmin ediyorum. Burayı böyle net değilse ürününüz çevirerek netleyebilirsiniz. Ürün daha önce açılmamış diye düşünüyorum. Çünkü jelatini vardı. Birkaç çizik vesaire var buralarda ama önemli değil. Ürünün şu kenarındaki deliklerden bir tanesi muhtemelen mikrofon deliğidir. Bunun hangisi olduğunu anlayamıyoruz ama sesi içeriye alsın yeter. Zaten bunun mikrofonunu kullanmayacağız. Bunun mikrofonuna ihtiyacımız yok. Şu kısımdan da oynuyor istediğiniz gibi. 180 derece açı yaptığını söylemiştik zaten. Bu kısımda böyle açılıyor. Yine şu şekilde istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. 80 TL'ye vesaire bence güzel bir ürün. Şu şekilde koyacağım. A101'den aldım ben bunu. Şöyle aslında bir tane şöyle powerbank özelliği olan kulaklığım var. Ona bir takacağım, acaba ışığı vesaire yanıyor mu diye. Herhangi bir ışığı vesaire yanmadı şu an. Yani ürün çekim yaptığına dair bir ibaresi yok. Kendi iç kısmından da bir ışık, işte gece görüşüne dair led vesaire herhangi bir şey yok. Belki sanal ledi vardır. Onu da incelemede artık anlarız. Ürünün güce bir tepki vermedi çünkü şu an. Her neyse bu şekilde böyle bir ürün görünce de alıp incelemek istedim. Böyle idare eder bir seviyede mi yoksa gerçekten ürün kullanılamayacak durumda mı? Onu incelemede göreceğiz zaten. Bu ürünün şu an kutu açılışını yapmış olduk. Bu şekilde videonun sonuna gelmiş olduk. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalımıza destek olmak isterseniz abone olursanız, beğenirseniz, paylaşırsanız, yorum yaparsanız çok çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda da görüşmek üzere. İyi günler.